Çok teşekkür ederim. Şimdiden Tülay hocamız nerede göremedim. Orada. Sizden kavga etmeyeceğim, merak etmeyin. Geçen sefer yaptığımız öbür başka bir toplantıda. Çünkü burada büyük ihtimal biz aynı fikirde olacağız. O yüzden size hepinize bir coşkun bir kavga bekleyeceğinizi size maalesef hayal kırıklığına uğratmam gerekiyor. Bizim pankreas kanserle bu konumuz var. Bu sanırım size hepimiz pankreas kanseri anlatmama gerek yok ama Oliver'ın da söylediği gibi ben tek bir şeye size hatırlatmak istiyorum. Biz mutlaka pankreas kanseri sırf bu tabanlarda değil, genel olarak da Avrupa bazında da sürekli ve European Union olarak da konuşmamız lazım. Çünkü maalesef bu hastalık Oliver'ın dediği gibi gelecek zamanlarda ikinci ve üçüncü sıraya incidence olarak ve aynı zamanda ölü verileri olarak yükselecek. O yüzden bizi bunu anlamamız ve daha çok ilerlememiz çok çok önemli. Bu hastalığın niye kötülüğü durumu var? Bunun çeşitli faktörleri var. Çeşitli biz bir şekilde immünosupresif bir microenvironment var. Bunu bir şekilde hastalarımızı tedavi etmemizi zorluyor. Erken metastasis ve therapy resistance'yi hepimiz çok iyi biliyoruz. Maalesef çok yaşıyoruz. Ama bir durumu Ahmet hocamız da bugün aslında veri tabanı gösterirken söyledi ve şu anda halen belki bu bir underestimated fenomen olarak görüyoruz. Bu da bir perineural invazyon ve bu perineural invazyon sırf pankreasın içinde değil. Bu içinden ekstra pankreatik nerv plexusları gittiği için bütün buradaki oturumuz cerrahları için çok önem vermemiz gereken bir şey. Bir şekilde çünkü sonuçta biz gelecek slaytlarımda bunu göstereceğim. Biz aslında R0'a ulaşmamız gereken bir durumu esas etkileyen ve gelecekte de bizi çok etkileyen ana fenomen nöral invazyon. Evet, şimdi biz tabii ki tek veri olarak ne kadar da çok, ben açıkçası bunu nöral invazyon uzun zaman araştırmış bir insan olarak size söylüyorum. Ne kadar da çok biz R0 diyor isek biz büyük bir ihtimalle çoğu da hele Esposito'nun sonundaki R0 kategorize etmemiz daha da sıkı olmasına rağmen aslında çok daha da fazla az R0 olduğunu düşünüyorum nöral invazyonu nedeniyle. Ama yine de bizim elimize kalan en önemli şey faktör R0 faktörü. Evet, burada da bakarsanız bu ESPAC 4'te Heidelberg datalarda bu Oliver zamanımızda bizim Heidelberg'deki rakamlarımızı göstermişti ve aynı şekilde de Münih'te de bizim datalarımızda şu gözüküyor. Biz bu hastalara R0 Bir rezeksiyon uygulayabilir isek biz bu hastalarda Profesör Büchler'in her zaman bütün kongrelerde söylediği 40-40 rule, yani 40 ay median survival ve 40 %100, %40 5 yıl sağ kalımı sağlayabiliyoruz. Bu demektir ki en önemli olan şey radikal cerrahi, iyi bir adjuvan kemoterapi ve bize böyle bir yolu gösteren şu an elimizde ciddi veriler var ve Modified FOLFIRINOX protokolden bunun %51'ine kadar gittiğini görüyoruz. Şimdi bizimki şu an durum ne? Biz hangi tarz hastalarla ilgileniyoruz? Maalesef tabii ki metastatik hastalarımız var. Bunlar genelde %50'den fazla bile olabiliyorlar. Primer rezektablılar ve borderline ve locally advanced'lar var. Primer rezektablarımızın işi kolay. Çünkü biz onu bir şekilde Ahmet hocamız da söylediği gibi aslında Türkiye'de büyük ihtimalle primer rezeksiyona giriyoruz. Türkiye'de birazcık fazla oran, yani o aslında daha az olup daha çok neoadjuvant yapmamız gerektiğini düşünüyorum şu anki elimizdeki olan verilere göre. Bizim bu hastaları ikinci kategoride, yani locally advanced veya borderline resectable tümörleri iyi bir şekilde local primer resectable gibi hale sokmak için biz neoadjuvant terapileri uyguluyoruz. Ve biz bir şekilde burada gördüğümüz gibi bu burada gösterebilirim sanırım. Mouse'la onları gösteremiyorum. Neyse, sonuçta siz çölyakı görüyorsunuz. Çölyaktaki orada gördüğümüz damarların etrafındaki o bulut tarzındaki artışlar genellikle maalesef nöral invazyonlar. Ve biz bir şekilde bunu şu öbür yüksek pozisyondaki resme bakarsanız bu duruma getirmek istiyoruz ki neoadjuvantla bizim bu hastalarda da neoadjuvant sonrası R0 ulaşalım. Yani biz aslında bu primer resectable grubunu %50'ye kadar bir şekilde böyle durumda çıkartmak. Bu tabii ki bir çok büyük bir aşama olabilir ama her zaman bunu istediğimiz gibi elde edemiyoruz. Biz ne yapmak istiyoruz? R0 oranını yükseltmek istiyoruz. Tümörün tekrar gelmemesini istiyoruz. Tümör biyolojisini alçak tutmak istiyoruz ve boşuna hastalarımızı açık kapatmak istemiyoruz ve böyle bir şekilde hastamızın prognozunu yükseltmek istiyoruz. Ve bunun yapabiliyor muyuz? Şimdi şu an verilere bakarsanız bunlar sırf retrospektif datalarda. Şu an R0 oranları FOLFIRINOX gibi bir protokollerde borderline ve local advanced pancreatic cancer gruplarında %41'den %95'e kadar çıkıyor. Ama median survival'lar bu hastada bunlar bir önemli rakam. Çünkü onları size sonradan geleceğim. 25'ten 35 aya kadar çıkabiliyorlar. Yani 25 ve 35 bizim size önceden gösterdiğim rakamlara görürseniz aslında onlar primer resectable olan tümörlerdi. Onlar neoadjuvant görmemiş olan hastalardı. Yani bu demektir ki biz aslında ona yakın rakamlar neoadjuvant sonrası ulaşabiliyoruz. Bu bir Boston grubunun sırf FOLFIRINOX'la Tedavi görüp neoadjuvant, borderline resectable ve primer resectable olan tümörlere yapılmış olan bir protokol. Ve burada şunu görüyorsunuz. Aşağıda size maalesef bundan gösteremiyorum. En aşağıda göreceksiniz. Bu bazı hastaların 31'inde maalesef rezeksiyon yapamamışlar. Rezeksiyon yapamayınca bu tabii ki büyük bir sürpriz değil. Bunların bir şekilde median overall survival 8 ay olmuş. Ama rezeksiyon yapabilirseniz 31'e çıkabiliyor. Yani bu tabii ki bu beklenen bir şey. Biz zaten bunun için biz bunu yapıyoruz. Aynı zamanda bunu da overall survival'a bakarsanız aynı rakam geliyor. Bir şekilde bunu bizim bu veri tabanımızda olduğu gibi de onların da böyle borderline resectable tümörleri direkt terapisiz ameliyat ettikleri de olmuşlar. Ve bunları karşılaştırınca, bu da yine retrospektif data, gördüğünüz gibi neoadjuvant almamış olan hastaların ama neoadjuvant almış olan hastaların da ciddi bir fark var. Bunlar borderline resectable. Yani borderline resectable'da biz direkt ameliyata giriyorsak hastalığımız için iyi bir tedavi uygulamış olmuyoruz. Şimdi gelelim elimizdeki olan evidence datalar. Yani bunlar hepsi retrospektifti. Şimdi gelelim randomized control trial'larda neler çıktı. 2018'de Japonya'da ilk aşamada 58 hastayı randomize edip ya kemoradyoterapi veyahut primary upfront surgery, yani cerrahi, ardından kemo radyoterapi veyahut cerrahi ve adjuvant kemoterapi randomize edilmiş. Ve şuna bakarsanız ilk bu primary endpoint 5 yıl değil 2 yıl survival'mış ve bu 2 yıl survival'da neoadjuvant görmüş hastalar %40 2 yıl survival'ı var, adjuvanların %26. Median overall survival daha çok etkileyici. Bir şekilde neoadjuvant görmüş hastaların 21, adjuvanların 12. Çok sağ olun. Evet, çok teşekkür ederim. Yani bir şekilde bu grupta biz yine de aynı şeyi gördük. Borderline resectable tümörlerde biz neoadjuvant tedavi vermezsek hastamızın prognozu değişiyor. Şu ana kadar yapılan en büyük study, PREOPANC, Dutch Pancreatic Cancer Study Group'ta çıkan bir çalışma. Sanırım hepiniz biliyorsunuz. Şimdi geçen sene JCO'da yayınlandı. Burada da preoperatif hastalarımızı ya kemoradyoterapi, adjuvant gemcitabine terapisi veyahut upfront surgery ve ardından gemcitabine randomize edildi. Primary endpointler tabii ki overall survival ve secondary endpointler R0 rezeksiyonu ve disease free survival'dı.
Şimdi size genel popülasyonun bunu göstermek istiyorum. Bu genel popülasyonunu gösteren bir tablo. Ve genel popülasyonu bakarsanız, çünkü bu grup bu araştırmada borderline ve primer resectable hastaları katmışlardı. Ve bütün hastalara bakarsanız bir şekilde aslında primary endpoint'u bir şekilde yakalanmamış. Yani siz bu hastalara preoperatif kemoradyoterapi veriyor musunuz? Veyahut da direkt cerrahiye giriyor musunuz? Herhangi hiçbir şekilde farkı yok. Sırf sadece R0 oranlarınız %40 primer cerrahiye girerseniz, %71 preoperatif kemoradyoterapi alırsanız. Gelelim şimdi aslında bizim bu konuşma içinde daha çok önemli bu tabloya. Bu birazcık yoğun tablo. Ben size sırf bazı püf noktaları göstereceğim. Sol tarafında primer, ay, bunu kullanacaktık. Primer, neyse o da olmuyor. Sol tarafta resectable pankreas kanser tümörleri görüyorsunuz. Sağ tarafta borderline resectable pankreas kanserleri görüyorsunuz. Burada şimdi bizim primary endpoint'e bakarsanız yine de resectable, primer resectable olan gruplarda herhangi bir etki görmüyoruz. Ama preoperatif kemoradyoterapi görüp veyahut da direkt cerrahi görünce borderline grubunda significant bir şekilde, rakamlar belki o kadar etkileyici değil ama yine de upfront surgery daha çok düşük bir şekilde overall survival gösteriyor. Aynı zamanda da bu grupta da ama resectable'da ve borderline'da aynı bir şekilde ama daha da çok borderline'da ciddi farkı görüyoruz. R0 ratio'muz immediate, yani direkt cerrahi giriyorsak devasal %13 ve preoperatif kemoradyoterapi veriyorsak hemen hemen %80. Bu böyle bir şekilde şunu söylemek lazım. Borderline upfront surgery, direkt borderline rezeksiyonlara gidersek upfront surgery'de overall survival'ımız ve R0 oranlarımız ciddi bir şekilde negatif etkiliyoruz. Bunu şimdi aslında her şey göstermesi gereken çok güzel, hepimizin de sonuçları beklediğimiz bir çalışma var. ESPAC 5F. Sanırım siz hepiniz biliyorsunuz. Buradaki dört tane kol var. Birisi cerrahi direkt, yani upfront surgery. Birisi GemCap, adjuvan, neoadjuvan kemoterapi olarak, öbürsünde her zaman denediğimiz FOLFIRINOX veyahut da radyokemoterapi kapesitabine'le. Ve şimdi bir ön çalışmanın, bu çalışmanın bir ön değerlendirmesi yapıldı. Geçen sene JCO'da yayınlandı. Burada uzun bir görüyorsunuz recruitment birazcık zorlanıyoruz. 2014'ten 2018'e yaklaşık maalesef 90 hasta yapılmış. 32 bu hastalardan direkt upfront surgery randomizasyon olmuş. GemCap 20, FOLFIRINOX 20 ve radyokemoterapi 16. İlk sonuçlar şöyle gözüküyor. Rezeksiyon rate'lar upfront surgery'de neoadjuvant terapiyle karşılaştırırsanız daha yüksek. Bu aslında ilginç bir data ama şöyle bir durum var.
Yine de R0 rezeksiyonları upfront surgery'de %15, neoadjuvant terapide %23. Şimdi bu datayı böyle bir hazım etmemiz lazım. İlk önce de tamam anlıyoruz, birazcık daha yüksek ama sonuçta significant değil ama aslında bu çalışmanın bu kadar düşük oranlarda R0 ulaşmaları, o da birazcık bizi düşündürmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine de survival'da neoadjuvant tedavide bu kısa dönemde bir significant şey görmüşüz, efekt görmüşüz. Yani biz bu hastalarda neoadjuvant terapi tekrar significant bir overall survival için benefit'i görüyoruz. Bunun da tabii ki her zaman bakmamız gereken meta-analizlerde burada üst tarafta solda ilk önce primer rezeksiyonla borderline rezeksiyon grubu bir araya katıp yapan çalışmalarda yine de neoadjuvant tedavinin etkisini görüyoruz. Ortasındaki direkt cerrahiye giden grupta aslında o etki kayboluyor. Ama yine bu da çok ilginç. Sırf borderline pankreas kanseri araştırmış olan çalışmalarda neoadjuvant tedavi ciddi overall survival katkısını sağlıyor. Size şu an daha yayınlamamış benim yönettiğim European Pancreatic Club ve Pancreas 2000 projesiyle yönettiğim bir study göstermek istiyorum. Şu siz ilk olarak siz şimdi şu an görüyorsunuz dünyada. Bu datalar bir multicentric retrospective study ve biz burada neoadjuvant terapi venöz infiltrasyon olup olmadığımız grupta herhangi bir şekilde neoadjuvant terapinin overall survival için etkisi var mı yok mu diye şu an yapılmış olan en büyük retrospektif data yaptık. 10 tane high volume pancreatic cancer centers içindeydi. Yaklaşık 1120 hasta içine aldık. Bunlardan 759 tanesi upfront surgery'di. 359 neoadjuvant tedaviydi. Bunu geçelim. Sonuçlar neydi? Beklenen önceden neoadjuvant tedavide öbür çeşitli meta-analizlerde çalışmalar gördüğümüzde biz neoadjuvant tedavi gören hastalarda daha az komplikasyon gördük, daha az reoperations ve daha da çok az 30 ve 9 mortality oranları. Ama yine sizin için tabii ki en önemli olan şey bizim overall survival'a bizim gördüğümüz neoadjuvant alıp da venöz rezeksiyona giren hastalarda ciddi bir şekilde significant overall survival benefit var. Aynı şekilde de disease free survival ve local recurrence oranı significant bir şekilde portal ven infiltrasyon, yani biz yine de borderline grubundan konuşuyoruz, ciddi etkisi olduğunu gösterdik. Bu demektir ki Borderline hastalarımızla artı neoadjuvant terapi veriyorsak bu hastalara daha iyi bir prognoz görebiliyoruz. Bu demektir ki, ve ben bunu şimdi kapatmak istiyorum. Biz şunu görüyoruz. Cerrahi borderline rezektabl hastalarımızda neoadjuvant terapiden ciddi bir şekilde survival benefit olduğunu gösteriyoruz. Biz bunları görerek neoadjuvant tedaviden sonra herhangi bir ilerleme istediğimiz gibi belki downsizing veya regression görmesek bile bu hastalara ameliyat yapma şansımızı vermemiz lazım. Ve siz şeyleri düşünürseniz median overall survival dataları bazı herhangi bir şekilde neoadjuvant terapi vermiş veya vermemiş olan verimlerde biz de %17, %15 median overall survival'lardan bahsediyoruz. Bu demektir ki tabii ki neoadjuvant tedavi önemli ama neoadjuvant tedavi verip de yine de sırf %17 median overall survival ay oranı ulaşabiliyorsak bu şu demektir. Bizim ne kadar da çok bu cerrahi bizi desteklemek için tedavi ajanları kullanırsak bir faktörü unutmamız lazım ve bu bütün bu datalar bunları gösteriyor. Cerrahin radikal ameliyatı, cerrahin standartize edilmiş olan ameliyatı ve bu tabii ki daha çok pankreas merkezli sentralizasyonda oluşan efekti gözümüzden de düşmesin. İlginiz ve sorularınız için şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun.